Selam dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kwai'de yüz lira kazanma yöntemini göstereceğim. İlk önce Kwai uygulamasına giriş yapıyoruz. Böyle bir hesabım var. Biraz bekliyoruz. İlk önce ilk defa Kwai'ye kayıt olmuş olmanız lazım. Hiç önceden hiç kullanmamış olmanız lazım. Şurada bir şey çıkacak. Buna basacaksınız. Bir dakika bekleyelim. Burada davet kodu var. Bu benim davet kodumu girerek bunu buradan kopyalayacağım. Ben yorumlar kısmına yapıştıracağım. Bu davet kodunu kullanarak herkes yüz T L kazanacak. Ee, böyle daha hızlı çekimini de göstereceğim. Videonun nasıl videonun çekileceğini de, paranın nasıl çekileceğini de göstereceğim. Başka bir videomda şimdi size örnek olarak çektiğim bir parayı göstereyim. Bir dakika. Şuradan hemen hesap değiştireyim. Hesabımı değiştiriyorum. Bir dakika, bak şimdi size çektiğim parayı göstereceğim. Bakın. Şimdi burada ikide üç lira param var. Bakın. Dün banka hesabıma para çektim. Papara'ya. Ee, Papara ve bir şeye çekilebiliyor. E, İ B A N yoluyla çekilebiliyor. Buradan çek kısmına basıyorsunuz. bir lira, yirmi lira ve otuz lira var. Ee, bu şekilde çekim tutarları var. Zaten benle kayıt olduğunuzda kazanacaksınız. Direkt elli lira olarak çekebilirsiniz. Ben çektim. yirmi lirasını çektim. iki liram kaldı. Yani hemen verdiğim birkaç tane vereceğim. Onlardan denersiniz. İyi kazanmalar diyeyim. Görüşmek üzere.